Evet dostlar, bugünkü şiirimiz dilemmamızda sevgi. Yüreği kıpırdatan, yüze tebessüm veren, gönülleri hoş eden, gözlerde ferdir sevgi. Kuşta, böcekte kanat, kelebeğe renk veren, papatyada sarı ak, gülde allıdır sevgi. Nisan ayında yağmur, çiçek, yaprak, tomurcuk, yazda envai çeşit meyve yedirten sevgi. Tüm canlıya analık duygusu veren sevgi, garibanda urbalık, zenginde şefkat sevgi. Mazlumun duasına kabul dedirten sevgi, zalimin viranına evet buyurtan sevgi. Zahitlerin zühdüne, abidlerin abdine, ustanın hünerine şekil verendir sevgi. İnsanın sağduyunda, Resulün buyruğunda, Rahman'ın Kur'an'ında en büyük emir sevgi. Hayatın her anında mutluluk ünvanında, hülasa kainatta olmazsa olmaz sevgi. Hayatın her anında mutluluk ummanında, hülasa kainatta olmazsa olmaz sevgi. Sevgiyle kalın dostlar. 25 Mart 2002 İstanbul'da yazmışım bu şiiri. Sevgi her müşkülü halleder biiznillah. Sevgiyle kalın tekrar dostlar.